Hepinize yeniden merhaba arkadaşlar, ben Ters Maske. Bugün Minecraft arkadaşlar bariyere sıkışmış şekilde balon kafayı trolleyeceğim. Yani diyeceğim ki artık biz bu bariyerde oynayacağız. Maalesef köyü mahvettim diyeceğim. Bakalım tepkileri ne olacak. Hem de arkadaşlar böyle farklı farklı oyunları öğretmek istiyorum balon kafaya. Videomuza like yorum atmayı, kanalımıza abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bunları yaparsanız beni çok mutlu edersiniz. Gerçekten beceriksizin teki ya. Şimdi bunlar gelince bayağı bir sıkışacağız ama aha nereye geldi la bu? Vallahi galiba ölecek. Şimdi ben buradaysam bunlar ona ikisi de geldi, gelmediler yanıma. Neredeyim ya ben diyor. Eyvah, buraya sıkıştılar galiba. Bir dakika. Nereye gittiler arkadaşlar tam olarak bilmiyorum ama. Bakayım, orada birini mi gördüm? Neredesin diyor. Lan ben mi burada kaldım? Allah Allah. La bir şey diyeceğim. Vallahi var ya ben burada. Aa, yakalandık. Bırakın bizi. Allah, bir şey diyeceğim. Bunları farklı bir yere ışınladı değil mi? Ne olur elmas verin diyor. Arkadaşlar nasıl bir şey yapacağız? Bu çok büyük bir sıkıntı oldu. Ben hiç denemedim. Şimdi böyle şeyleri denemeyince birazcık sıkıntı oluyor. Kaç elmas isterseniz veririz mi? Bırakın beni diyor. Dur bakayım bir dakika. Ben bunu aldığımda açılacak mı? Bunu aldım. Lan oğlum bir şey diyeceğim. Arkadaşlar biz niye? Aa vallahi var ya kendimi tuzağa çekmiş gibi. Aa tamam. Oh be. Oo genişledi tamam. Ya, çıkabiliyor muyum? Yok çıkamıyorum. Şuna erişebilir miyim? Bu ne ya diyor. Allah. Bir şey diyeyim mi? Balon kafanın da şeyleri genişliyor. Alanı genişliyor. Bunları ne yapacağız? Dur dur yanıma çağırayım değil mi? Yanıma çağırayım arkadaşlar. Vallahi var ya. Dur bir dakika, bunu kır bakalım. Tamam, bunu buraya bırak. Böyle kullanabiliyoruz. Şimdi öncelikle bir tane kendimize kazma yapalım ki. Yok bence balta yapalım. Evet, balta deyip kazma yaptın. Aferin sana. Yemin ederim tam benlik hareket. Dur bakayım birkaç tane daha kıracağım. Yine büyümedi. Arkadaşlar ben bunları TP'de olamadım. Ne oldu ben anlamadım ama. Şimdi bir dakika ben bir ağacı bir <laughs> alayım, tamam mı? Şimdi bunların olduğu yer genişlediyse o zaman bunlar benimle aynı şekilde devam edecek. Dur bakalım. Bunu aldım. Benim başarımı almam lazım. Kaçabiliyor mu? Yok, kaçılmıyor. Bunu çevirsem. Yine olmadı. Noob ağaç kır ya diyor. Bir dakika. Lan bu ağacın üstünde. Ben niye zıplıyorum? Otomatik zıplama açık değil mi? Yemin ederim var ya, otomatik zıplama açıksa gerçekten. Zaten soğuk burası diyor. Bir dakika, bunlar nerede ya? Arkadaşlar ben bunları harbiden kaybetmiş olabilir miyim? Tam olarak <laughs> bilmiyorum ama ne yaptım? Çok kötü şeyler yaptım. Gerçekten. Dur bakalım. Şöyle ben bir yukarı doğru çıkarsam. Ya kafamın üstünde ne var? Birazcık daha çıkalım. Birazcık daha çıkalım. Tamam. Şimdi bir ağacın üstüne çıkacağım. Bunlar ağaçtan falan bahsediyor. Üzerimde olabilirler diyeceğim de. Anam! <laughs> Lan ne oldu? <laughs> Ya bunların yukarıda ne işi var? Lan sizin ne işiniz var orada? Lan benim <laughs> direkt şey oldu, düştü ya. Ya hapsolduk, balon kafa yakaladılar bizi ya. Gelme gelme, bekle, orası daha güzelmiş. Adadalarmış ya. Kim yakaladı söyleme. Ne bileyim ya. Troll maske yakalamış. Arkadaşlar yapacak bir şey yok. Böyle bir yalan uyduralım. Nasıl yapacağız burada? Evet evet. Ben buradan nasıl kaçacağım ya? Aa odun var. Aldım valla. Nerede? Ne bileyim nerede? Baksana. Allah Allah. Arkadaşlar biz birazcık şey yapalım bari. Nasıl geleceğiz aşağı? Atlayın atlayın, ölmezsiniz. <laughs> Beleş loot aldım, güzel. Güzel, kandırdım da bunları. <laughs> Yalancı diyor. Arkadaşlar şimdi ben burayı nasıl genişletebilirim? Bekleyin, yardım getireceğim. Dinleyin beni. Bir şeyleri kırın. Nasıl yardım edelim ya sana noob? Bir şey kır nooblar dedim. Hani bir şeyler kırın nooblar dedim. Bakalım arkadaşlar. Bunlar kırdıkça bir şeyler olacak ama. Bunlar hiçbir şey yapamayacak ki. Yine görev bana kaldı. Ya ben kendime niye eziyet ediyorum ki? Vallahi var ya, bunun altında ne var? Hiçbir şey yokmuş. Ne al? At at bir şeyler al şunların <laughs> tiplere bak. <laughs> Bir de tipli bakıyorlar. Şimdi öncelikle bizim taşa ihtiyacımız var. Genişletmek için görev almamız lazım. Birazcık aşağı inelim. Birazcık daha inelim. Birazcık taş verirsen güzel olur yani. Tamam, teşekkürler. Teşekkürler. Tamam. Genişledi mi? Aha. Vallahi başardım. Başardım. Genişliyor, genişliyor. Ne yapacağız? Lan bir şeyler <laughs> yapın işte. Hiçbir şey yapamıyor ki bunlar. Şimdi tekrardan şöyle bir tane kazma yapalım. Heh. Oh be, bir tane daha genişlettim. Ya baksanıza öldü yine. <laughs> Şimdi birazcık şöyle ben taş alayım. <laughs> Kazma var mı ya diyor. <laughs> Ya nasıl vereceğim? Hadi bir düşün bakalım. O kazmayı sana nasıl vereceğim ya? Arkadaşlar bunları kurtarmak birazcık zor olacak. Ben onların yanına gidersem birazcık daha hızlı gelişirim. O yüzden ben şöyle odunumu falan... Sus anana diyor. Topnak atın, topnak, geleceğim yanınıza. Arkadaşlar ben böyle bir şey niye yaptım bilmiyorum ama çok hoşuma gitti. Başka başka şeylerde de trolleyeceğim. Direkt troll maskeye atacağım suçu. Kafamda bir şey var. Heh, tamam, şöyle gidelim yukarı doğru. Baya bir toprak aldım da bunlar kaç blok yukarıda? Bence yeterli olur ya. Odun lazım mı? Dur dur bekle, atma. Bak şimdi. Bu tarafa doğru at. At bana. Evet, göremiyorum ki bunları. Nereye gitti? Vallahi attı he. Tamam, teşekkür ederim. Şimdi buradan yukarı doğru gidelim. Ben bunların yanına doğru gideceğim. Atma şimdi, atma atma. Atma şimdi sakın. Nereden atıyor? Tamam, aferin. Hop tamam. Benim profesyonelliğim yüzünden alıyoruz vallahi. Hoha diyor. Ne aldınız? Noob'da kazmam var. Ona nerede? Ya yukarısı daha güzelmiş. Beni en aşağıda bırakmış ya. Ne oldu la, o blok kayboldu bir anda. Arkadaşlar siz de videonun böyle daha da değişik gelmesini istiyorsanız yorumlara yazmayı, like'larda, abonelerde belirtmeyi unutmayın. Yani böyle şeylere hemen bir like, bir yorum, bir de abone olursanız çok seviniriz. Noob kazma buldu ya burada. Ya nasıl buluyorsunuz ya? Geliyorum, yağmur yağdı bir de. Eyvah yağmur, eriyeceğim diye. Ya sen şeker misin eriyeceksin ya? Gider o birazdan, gider gider. Dur şimdi ben buradan kömür alayım bir. Oldu mu? Olmadı, evet. Bak sakin olun, ben geldim, tamam mı? Merhabalar. No biri geldi. La ben geldim, ben geldim, ben geldim. Sakin olun, tamam mı? Dur oğlum ne? Bana niye vuruyorsunuz? Allah Allah. Dur heh tamam, pardon diyor. Tamam, sıkıntı yok. Siz var ya güzel yere düşmüşsünüz he. Aşağıda hiçbir şey yok. Şimdi bu yağmur gidecek ama ben buradan çıktım mı? Çıkamamışım. Bak yağmur gitti gitti, çık çık çık, erimezsin ya. Sana böyle şeyleri kim diyor ya? Vallahi var ya. Kandırmayın arkadaşlar şu çocuğu. Kim dedi? <gasps> Az daha düşüyordum. Tamam. Şimdi bak. Bekle. Merdiven yapacağım. Tamam. Merdivenden sizi aşağı indireceğim. İnşallah ölmeden inebiliriz. Tamam mı? <laughs> <laughs> Neyse sıkıntı değil. Sıkıntı değil. Şöyle birazcık daha yapalım. Ya bitirdi. O yapar yapar. O yapar. Suikastçıya benziyor zaten. Bak şimdi ben burada aşağıya doğru bir yol yapacağım. Tamam mı? Allah'ım inşallah ölmeyiz ya. Dur bakalım. Dur bekle. Dur. Bak sakin olun. Böyle yavaş yavaş ineceğiz. Arkadaşlar taktiğin işe yaradığına inanamıyorum. Gerçekten böyle bir şey olabilir mi? <laughs> Hadi hadi yaparız. Merdivenim kaldı mı? Tamam. <laughs> Ya oradan nasıl düşebiliyorsun ya? <laughs> Bak gördün mü? Aferin Noob. İşte bu kadar. Hoş geldin, hoş geldin. Şimdi <laughs> merdivenden düştüm diyor. Ana bir dakika. Balon kafa merdivenden düştü. Oyuna böyle bir şey mi geldi ya? Gel gel. <laughs> Düzgün yap ya. Sen bana niye vuruyorsun? Tamam bak oradaki şeyleri alacağız Noob. Allah aşkına rahat dur. Şimdi bak bir tane ne yapacağız? Hoş geldin. Ne haber? Yüksekmiş. Evet evet yüksekmiş. Bakayım bu tarlaya bir şeyler ekeceğiz şimdi. Bakalım. Oldu mu? Heh tamam. Birazcık daha genişlettik. Tamam mı? Bir de troll maske kaçırmış ya balon kafa. Sandık var. Evet evet sandık var. Sandıkları alacağız. Bakalım nasıl bir şey olacak. Şu ağacı tamamıyla kurutabilseydik güzel olurdu. Bir tane ağaç fidanım var. Bak bak şunlara bak, hareketlere bak. Şimdi bakın size görev veriyorum. Arkamda mı ney? Ha sandık. Arkamda ne var ya? Arkanda senin pelerinin var. <laughs> Ana Noob da yok. He, Noob da ona bakıyor. Yazık ya. Noob'un pelerini yokmuş arkadaşlar. Ona da bir pelerin alır. Vallahi ben vurmadım. Gerçekten ben vurmadım. Ne? Hadi köşe kapmaca. Hadi kavga hadi. Şimdi bak size 2-3 tane görev veriyorum. Tamam mı? Bak şimdi ben bunlara görev vereyim. Bunlar kalsın kalsın dursun. Evet eliyle kırıyor. Şimdi bak al Noob künekle kır, tamam mı? Sen de kaznayla kıracaksın. Al sana da kazna veriyorum. Hadi kazna, demir falan her şeyi bulun, tamam mı? Hadi bakalım çalışın. Arkadaşlar geliştirme aldı da vallahi olmadı. Baksana kürek verdim, eliyle kırıyor. Elmas bul, elmas. Elmas bulman lazım yoksa gideceğiz vallahi, kalacağız burada. Ya niye vuruyorsun? Ha bunları kıracak. Tamam hadi kırın bakalım. Ben bunları çalıştırırım arkadaşlar. Merdiveni bir tamamlayalım. Gökyüzüne giden bir merdiven. Bu merdiven çok önemli. Çok az kaldı ya. Biz yukarı çıkamayacağız ki geri. Evet arkadaşlar burası birazcık tehlikeli olmuş da. Buradaki taşlar, ha, bunlar ölünce taşlar da gitmiş. Şimdi ben şöyle bir tane fırın yapacağım. Oğlum çok yüksekmiş ya. Aa, oğlum buradaki şey. Ya şunun yaptığını sen niye kırıyorsun? Baksana bütün merdivenleri kırmış. Burada bir şey yok. Vardır vardır. Bak sen bak. Arkadaşlar merdivenleri kırmış ya. Ya Noob nasıl oyun oynuyorsun? Ya <laughs> dur dur. Vallahi var ya az daha ölüyordum he. Şimdi bunu nasıl koyacağım ben geri yerine? Ya Noob'la. Oha ters maske özel mekan buldum. Dur dur geleceğim oraya da. Şimdi arkadaşlar balon kafa ne bulmuş bakacağız. Siz de bir sonraki bölüme çok güzel bir like sayısı getirin ya. Güzel like sayıları gelirse arkadaşlar. Ya şunlara <laughs> bak ya. Böyle videoların devamı gelecektir. Bak bak hareketlere bak. Bir sonraki bölümde görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Bakalım diğer bölümlerde elmas falan bulabilecek mi? Şu sandıklarda ne var? Gerçekten çok merak ediyorum. Kendinize iyi bakın. Hadi gel Noob maske diyor. Dur geliyorum. Öleceğim ya. Ben buradan atlarsam ölürüm ki la. Buradan atlarsam ölürüm. Hayır. Bak işte.